Herkese merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, şimdiki yine bir gördüğünüz gibi Tofaş'tayız. Kocaoğlan'dayız. Kardeşim de var yanımda. Olmazsa olmaz. Geçenki videoyu o yapmıştı.
Farklılık.
Ama bayağı bir izlenmiş. Teşekkür ederiz. Arkamızın <laughs> arkadaşımızın dükkanına da gidenler olmuş. Onlara da çok teşekkür ederim videomuzu izleyip de gittikleri için. Şimdi yine yollardayız arkadaşlar. Ee, sanayi yolu ne yazık ki. İşte bir aksesuar deneyeceğiz arabaya. Ya bildiğiniz Trabzon işi yapmayı deneyeceğiz. Zaten karlık marlık her şey tamam. İşte bir az bir şeyler eksik, onları söylemeyeceğim.
Ufak çaplı.
Sanayiye vardığımızda artık sizlere de göstermiş olurum. Şu anlık yoldayım arkadaşlar, yoldayız. Oğlum niye ben tek, tek, <laughs> tekil konuşuyorum?
<laughs> Ertuğrul yolda, ben değilim.
Şey dedim ya, oğlum gel lan bir sigara çek de gidelim. <laughs> Sana vermediydim. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Ee, yolda videolar alacağım. Işıkta geçtim.
Sarıydı.
Evet. Yolda da video alacağım. Sanayide görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu an arabamızın kolçağında bir sıkıntı vardı. Kolçak aldık. Şu an sanayide gezmeye devam ediyoruz. Bazı aksesuar parçalarını almak için. Tam da gününe denk gelmişiz. Pazar günü. Geziyoruz şu an, açık bir aksesuar bulmaya çalışıyoruz. Parçalar alacağız. Aksesuar parçaları arabaya. Onları takacağız. Onları takarken de size gösteririm şurada.
Şurada.
Hatta, hatta şey, yeni bir kolçak aldık. Hemen streç filmledik. Onu yerine takacağız. Ömer abi de gelmiş. Onu yerine takacağız. Ondan sonra işte bazı bir aksesuar parçaları var. Arabaya Amerikan Park sis yapacağız. Park sis değil değil mi? O ayrı oluyor.
Ha.
Amerikan Park yapacağız.
Bakmadık. Uyuyor illa.
Amerikan Park yapacağız. Ee, anten bulursak da anten bulursak da anten yapacağız.
Aha şok buradaymış.
Arkaya bagaja. Uzun bir Magnum anten Trabzon işi demiştim. Onları halledeceğiz inşallah.
Sen dur kardeşim, ben bir bakayım geleyim şoka.
Tamam. Şu an arkadaşlar işte dediğim gibi
Magnum anten çana bakacağım.
sanayide geziyoruz. Ee, bir isteğimiz şey var. Ee, çan çan korna var. Ee, etiketçiler bilir. Daha çok onlar bilir.
Çan çan korna bulacağız. Hella kornası yani. Şu an abi bana bakıyor. Video içi başlattım. Çan çan korna bulacağız inşallah. Tekrardan size dönerim arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın.
Hennessy, O C B, C'est la vie, Italie, Formale Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım keşman. Hennessy, O C B, C'est la vie, Italie.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Ee, dışarıda bitiriş yapamadık. Arabayı e, Amerikan Park yaptık. E, aynen Amerikan Park yaptık.
Rüzgar çoktu arkadaşlar bugün.
Onların da videosunu aktaracağım videomuza. E, şimdilik burada kapatalım. Bekir Bey siz de.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şu rüzgarlar bir, güneşler, yazlar bir açılsın. Piyasaya döneceğiz. Daha birçok e, planlarımız var arabanın üstünde, kocamanın üstünde. Beğenin, yorum atın. Bir de abone olun. Cart cürt işte.
Evet, video zaten kısa oldu arkadaşlar. Tam bir vlog tadında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.